Evet. Ee, merhabalar, herkese günaydın. Uzun bir e, zamandan sonra e, karla uyananlar olmuştur. Ancak ben geceden bu yana e, neredeyse birkaç saat uykuyla durduğum için e, karın nasıl lapa lapa yağdığına şahit olan şanslardanım. Özellikle Eskişehirlilerin bu anlamda ciddi bir e, beklentisi ve e, ciddi bir hayal kırıklığı vardı. Neden kar yağmıyor şeklinde. En nihayetinde e, dün gece itibariyle e, tam da kışlık bir kar manzarasına şahit olduk. E, saat sanırım on ikiden sonra başlayan kar. Hayır hayır, özür dilerim. E, daha erken başlayan kar yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar etkisini sürdürdü ve bu da e, doğal olarak e, yerlerin e, bembeyaz bir kar örtüsüyle kaplanmasına e, yol açtı. Yol açtı demeyeyim aslında. İyi ki de yağdı diyoruz. Çünkü e, kış mevsiminin kupkuru bir ayaz ile ve neredeyse e, kışı hatırlatan başka hiçbir unsurla görünmediği, yansımadığı bir e, şehir haline gelmişti Eskişehir. Bu anlamda da özellikle Eskişehirlilerin, e, özellikle çocukların e, ve heyecanla kış manzarasını seven insanların beklemiş olduğu bir yağıştı bu. Bu da e, onlar için güzel bir sürpriz oldu ve tabii benim için de doğrusunu söylemek gerekirse e, insanda e, ya daha önce yaşamış olduğu yerlerle ilgili e, kış manzaralarının e, olmayışı e, yaşadığınız yerde şu anda e, insanda bir beklenti ve bir istek oluşturuyor. Bu anlamda e, gözümün kar görmesi gerçekten çok iyi oldu. E, umarım e, yağmayan diğer yerlere de hem kar hem de yağmur yağar ve böylece e, toprağın aslında bağrına da bir e, sevgi tohumu ekilmiş olur diyelim. E, bugün tabii kar demişken Türk Edebiyatı'nda karla ilgili yazılmış olan çok fazla şiir var. E, <clears throat> genel anlamda ben e, sınıfta öğrencilerimle e, zaman zaman e, ders dışı şiir çalışması da veya şiir e, arası da veriyordum. Bu anlamda e, özellikle e, mevsimlerle ilgili e, şairlerin e, duygu dünyalarına hitap eden e, iklim olayları ile ilgili bazı şiirleri de zaman zaman onlara okuyordum. E, dün gece e, aklıma gelen bir şiiri e, sizinle bu sabah okumak istiyorum. E, şiirin ismi Kar. Ahmet Muhip Dıranas'ın bir şiiri. Ahmet Muhip Dıranas'ı biraz tanıttıktan sonra şiiri okumayacağım, okuyacağım. Ahmet Muhip Dıranas saf şiir anlayışının e, önemli temsilcilerinden birisidir. Daha önce saf şiirin sadece amacı şiir, şiiri güzel yazmak olan, şiire estetik bir boyutla bakan ve onun dışında herhangi bir mesaj kaygısı taşımayan şiir anlayışı olduğunu söylemiştim. Ee, Ahmet Muhip Dıranas'ın özellikle e, bentlerle ve hece ölçüsünü kullanarak yazmış olduğu bu e, şiirlerde e, gerçekten tam bir lirizm ve tam bir e, içtenlik görmek mümkün. E, her şiirde aslında samimiyet vardır, içtenlik vardır. Ancak özellikle ben saf şiir anlayışını temsil eden diğer sanatçıları da düşündüğüm zaman e, Cahit Sıtkı Tarancı, Tarancı olsun, Ahmet Hamdi Tanpınar olsun ve tabii işte bahsetmiş olduğumuz Vasfi Mahi, e, Ahmet Muhip Dıranas olsun. Bunlar ciddi anlamda e, Türkçe'ye ve şiirimize katkılar sunmuşlardır. Şiire estetik bir değer katarak e, ve gerçekten e, dillere pelesenk olan şiirler yazarak da e, edebiyatımıza damgalarını vurmuşlardır. E, evet, lafı çok fazla e, dolandırıp e, asıl meseleyi e, gözden e, kaçırmak istemiyorum. O yüzden de e, Dıranas'ın bize armağan ettiği diğer güzel şiirleri gibi Kar şiirini şimdi size okuyacağım. Kar. Kardır yağan üstümüze geceden, yağmurlu, karanlık bir düşünceden. Ormanın uğultusuyla birlikte ve dört nala dümdüz bir mavilikte kar yağıyor üstümüze inceden. Sesin nerede kaldı her günkü sesin? Unutulmuş güzel şarkılar için bu kar gecesinde uzaktan, yoldan, rüzgar gibi ta eski Anadolu'dan sesin nerede kaldı? Kar içindesin.
Ne sabahtır bu mavilik, ne akşam. Uyandırmayın beni, uyanamam. Kaybolmuş sevdiklerimiz aşkına, gök aşkına, deniz aşkına. Yağsın kar üstümüze buram buram. Buğulandıkça yüzü her aynanın, beyaz dokusunda bu saf rüyanın. Göğe uzanır tek, tenha bir kamış, sırf unutmak için unutmak ey kış, büyük yalnızlığını dünyanın. Evet, çok teşekkür ederim. Sabırla dinlediğiniz için. Bir sonraki şiir videosunda, bir sonraki şiir e, dinletisinde sizinle tekrar karşılaşmayı umuyorum. E, kendinize dikkat edin ve kanalıma abone olarak hem şiire hem de bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.